Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu bölümdeki son uygulama testimizle karşınızdayız. Hemen ilk soruya bakalım. Bir lunaparkta bulunan şekildeki gibi düz bir zeminde bulunan özdeş on iki kabinden oluşan dönme dolapta her bir kabin aralarındaki açı eşit olacak şekilde merkeze on iki metrelik bir kol ile bağlıdır. Şu on ikiymiş, bunu bir yazalım. Pozitif yönde yedi yüz elli e, derece döndürüldüğünde A kabini, A kabini acaba hangisi? Görebilen, bakalım şu bizim yazdığımız yerin altında var mı? Hayır. Evet arkadaşlar, ilk soruyu atlamamız gerekiyor. Çünkü açıkçası ben A kabinini göremedim. Kolu zemine paralel yedi yüz elli derece döndüğünde kolu zemine paralel olan A kabini ilk bulunduğu yere göre. He, sanırım şimdi yedi yüz elli, yedi yüz yirmiyi çıkarttım iki tam tur attıktan sonra otuz derece kaldı. otuz derece yükselmesi için şunun şu mesafesinin yeni durumundan farkını soruyor diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şurası on iki. Şunu çektiğimde şuradaki açı ne olacak? İki tane gördüğü için altmış derece olacak. Peki altmış derece olursa e, her bir kol on iki metre. Dikkat edin, otuzun karşısı altı e, ve altmışın karşısı altı kök üç kadar. E, her biri on iki metrelik bir kol. Kabinin mesafesi önemsiz. Şu mesafe altı artı kabin kadar. Şimdi bakalım şu konuma geldiğinde, yani şuradan çözelim bunu da. Şu konuma geldiğinde ne olacak? Buranın tamamı on iki artı kabindir. Dolayısıyla ilk duruma göre altı metre yükselmiştir. İkinci sorumuza bakalım. Ali, Batuhan ve Cemil isimli üç okçu birer hedefe atış yapıyorlar. Aşağıdaki bir farklı gerginlikte tutuyorlar. Tamam. X, Y, Z açıları oluşmakta. İpin uzunluğu sabit kalmakta. Evet, ipin uzunluğu zaten sabittir diye düşünüyorum. Hangi ipin uzunluğundan bahsediyor acaba? Ee, bakalım bakalım.
Şimdi açılar arasındaki şu, bu sabit, buna A dersem bu da A. Şu mesela B iken bu C, bu A, bu da D. Peki şimdi şu mesafe en uzun, bu ortanca, bu daha kısa. Dolayısıyla sinüsleri arasında sinüs Z, sinüs Y, sinüs X gibi bir bağıntı var. Açılar arasında da Z, Y, X gibi bir bağıntı olduğunu düşünebiliriz. Dolayısıyla bir doğru kosinüste ters dönecek arkadaşlar. Dolayısıyla ikincisi de doğru olacaktır. Sinüs Z tanjant X. Şimdi sinüs kırk beş ile tanjant altmışı karşılaştıralım mesela. E, altmış kök üç bir. E, tanjant altmış kök üç iken sinüs kırk beş kök iki bölü iki. Dolayısıyla tanjant altmış daha büyük. Yani cevabım E şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Bakın üç cos kare x eksi üç var. Yani ben bunu eksi parantezine alırsam eksi üç sin kare x gelecektir. Bölü sin kare x. O da eksi dört sin kare x bölü sin kare x'tir. Bunlar gidecek, cevap eksi dört gelecek sevgili arkadaşlar. <clears throat> Şimdi G pi bölü dört eksi üç pi bölü iki. Dikkat edin, ben buna iki pi eklersem hiçbir şey olmaz. Yani G pi bölü iki artı pi bölü dört. O da G pi bölü dört tabi bu. Direkt e, pi bölü iki artı pi bölü dört. F yerine koyduğumda tanjant pi bölü iki artı pi bölü dört. O da e, eksi tan, kotanjant pi bölü dört yapacaktır ki kırk beş derecenin kotanjantı birdir sevgili arkadaşlar. Tan kare eksi kot kare, yani tan eksi kot, tan artı kot olacak. Sekant bir bölü kos, kosekant bir bölü sin. Şimdi ben bunların paydalarını eşitlersem sin kare x eksi kos kare x bölü sin kare x kos kare x olacaktır.
Evet, şimdi tanjantı ve kotanjantı da açmam gerekecek. Onu gördüm. Sin kare bölü kos kare eksi kos kare bölü sin kare. Paydalarını eşitlersem sin dört eksi kos dört bölü sin kare kos kare. Bakın şunlar gitti. Şunu da iki kare farkı olarak açarsam sin kare eksi kos kare, sin kare artı kos kare. Şunlar da gidecek. Sin kare artı kos kare yani bir kalacak sevgili arkadaşlar. Ee, bunu şöyle yapıyorum. bir eksi sin kare teta'dan kos kare teta bölü kot kare teta. O da e, mutlak değer kos teta bölü kot teta yapacaktır. Açım üçüncü bölgede, yani kosinüsüm negatif olduğu için eksi kos teta, kotanjantım pozitif olduğu için kos teta bölü sin teta olarak çıkacak sevgili arkadaşlar. O da eksi kos teta çarpı sin teta bölü kos teta'dan eksi sin teta yani E şıkkı olarak bulunacak arkadaşlar. A O B teta'dır. Burası kos teta sin teta şeklinde bir bölgedir. C noktası ha, B'nin x eksenine göre simetriği şurasıdır arkadaşlar. Burası da teta'dır, dikkat edin. Ee, açım üç yüz altmıştan teta eksik, yani cos teta virgül eksi sin teta'dır. Bakalım bu doğru, bu da doğru. B'nin y'ye göre simetriği şurasıdır. Bu da yüz seksen eksi teta'dır, dikkat edin. Dolayısıyla bu D'nin e, koordinatları eksi cos teta'ya sin teta'dır. Bakıyorum doğru. Demek ki yanlış cevabım E şıkkı sevgili arkadaşlar. Çünkü E'nin eksi cos teta eksi sin teta olmalı. Eşitliğini sağlayan A tam sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi sin üç x eksi beş eksi bir ile bir arasında. Bunu iki ile çarptım. Şuraya k diyorum artık arkadaşlar. K ile, daha doğrusu iki k ile iki arasında. Ve ben buna üç a eklersem eksi iki artı üç a, iki k artı üç a Ve iki artı üç a olacak. Şimdi arkadaşlar a yerine bir yazabilirim. A bir olabilir. Ya da şöyle yapalım. Çok daha basiti varmış bunun. Sin üç x eksi beş beş eksi üç a bölü ikidir. Ve bu beş eksi üç a bölü iki bir ile eksi bir arasındadır. O halde beş eksi üç a eksi iki ile iki arasında, eksi yedi eksi üç a eksi üç, eksi üçe bölersem bir a yedi bölü üç yani iki virgüllü bir şey olacaktır. Ve bir ile ikiyi toplarsam cevabım D şıkkı yani üç çıkacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, bunları açacağız uzun uzun. Cos x bölü sin x bölü cos x artı bir bölü cos x dediği için bu. Eksi cos x bölü sin x eksi bir bölü cos x. Hemen taklattırdım. Cos kare x bölü bir artı sin x artı cos kare x bölü, dikkat edin, bir eksi sin x yazdım. Ve ben payda eşitleyip yukarıyı cos kare parantezine alırsam bir artı sin x artı bir eksi sin x bölü bir eksi sin kare x olacaktır ki bu da cos kare x'tir. Bununla da bu gitti. Cevabım iki çıkmış oldu sevgili arkadaşlar. Evet, bakalım bakalım. Şimdi cos x virgül sin x. Nasıl yapsak? Şimdi x üzeri altı artı y üzeri altı. X karenin küpü artı y karenin küpü. Dikkat edin. O da x kare artı y kare x üzeri dört x kare y kare. E, şu eksi olacak, düzeltiyorum. Y üzeri dört gelecektir. Ve buraya sin cos koyduğumda bir gelecektir sevgili arkadaşlar.
X üzeri dört artı y üzeri dördü de x kare artı y karenin karesi eksi iki x kare y kare şeklinde yazabilirim ki bu da bir gelecektir. bir eksi üç x kare y kare gelecektir. Şunları da üç x kare parantezine alırsam bir eksi x kare yani y kare gelecektir. Pozitifi gelecek. Bunlar gidecek ve cevabım bir olacak sevgili arkadaşlar. C dediğim eksi A, B dediğim, daha doğrusu D dediğim eksi B. Yani C yerine ben eksi A, D yerine eksi B yazarsam, dikkat edin aşağısı yukarısının eksilisi olarak gelecek. Ay ay. A, P noktası ve P üssü. Pardon, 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 pardon. Evet. Şimdi C dediğim e, eksi cos x. D dediğim eksi sin x. A dediğim tanjant x. B dediğim bir. Yani e, sin x eksi cos x bölü tanjant x yerine sin x bölü cos x eksi bir yazıyorum arkadaşlar. O da sin x eksi cos x bölü sin x eksi cos x bölü cos x olacak. Şunlar gidecek. Ters çevirdiğimde kosinüs x gelmiş olacak. Yarıçapı iki birim olan çember. Şurası iki birimmiş. iki artı A B. Şimdi burası iki e, kotanjant x olmalı. Buraya bakıyorum. Burası y ise burası x. iki artı A B yani iki artı iki kotanjant x bölü K L artı O L. Peki buna bir, buna tanjant x desek. Buraya kotanjant x deyip buraya bir desem, sonuçta oran kotanjant x artı bir desem olur mu? Olmaz. K ve L noktaları bu çember üzerinde. Pekala, orası x, orası y kadar.
Dikkat edelim, burası yarıçaptır. Dolayısıyla ikidir. O halde burası iki cos x'tir. Burası da iki sin x'tir sevgili arkadaşlar. Yani iki sin x artı iki cos x olacaktır. Yukarıyı iki parantezinde bir artı cos x bölü sin x, aşağıya da iki parantezinde sin x artı cos x yazarsam ikiler gidecek. Hemen şöyle aşağı inersem sin x artı cos x bölü sin x bölü sin x artı cos x, yani şunlar sadeleşince bir bölü sin x yani kosekant x olacaktır. Evet arkadaşlar, bu uzun testimizin de sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere.